ÖFG TV'den herkese merhaba. Her hafta Salı günü saat 21'de haftanın önemli insan hakları konuları ve konukları ile size sunduğumuz programımıza başlıyoruz. Değerli izleyenler, bugün birçok konuyu inceleyebiliriz. Ama bir konu var ki son derece vahim, onu ayrıntılı bir şekilde işlemeye çalışacağız. Öncelikle 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddet Günü'nü kutluyoruz. Yani en azından şiddete karşı kadınlarda bir bilinç oluşturmaya çalışan bir gün. Kadınlara yönelik şiddet gününde maalesef şiddete uğrayan, öldürülen kadınlar vardı ve her geçen günde kadınların sayısı daha da artıyor maalesef. Bununla ilgili Türkiye'nin dört bir tarafında etkinlikler düzenleniyor şu anda. Güçsüz görünen, zayıf görünen kadınların hakları bir insan haklarıdır. O yüzden bu konuda bir bilincin oluşması son derece önemlidir. Evet, bugün işleyeceğimiz diğer önemli konuya gelince, değerli izleyenler, çok vahim bir olay yaşandı Türkiye'de 5 gün önce ve maalesef bundan daha vahim olanı kimsenin umrunda değil. Yani olacak iş değil. Birçok gazeteciye soruyorum, haberleri yok. Birçok hukukçuya soruyorum, haberleri yok. Hatay'dan bazı hak savunucularına soruyorum, haberleri yok. Ama Hatay Dörtyol'da Enes Gıyas Leyla isimli bir genç insan polis baskını sırasında vurularak öldürüldü. Bu korkunç bir ölümdü. Çünkü polis eve baskın yaptığı esnada Enes eşinin başını örtmesi gerektiğini, tüm odalara girebileceklerini ancak yatak odasına girmemelerini istedi. Ve çocukları vardı evde. İşte bakın kucağında görüyorsunuz çocuğu var. Çocukları da var sanırım. Başka çocuklar da var. Ve bu esnada ne olduysa bilemiyoruz. Bunu polislerin anlatması lazım. Enes aniden vuruldu ve öldü. Çocukların önünde, eşinin önünde. Ve anlaşıldı ki polisin baskın yapacağı ev de burası değilmiş. Yanlış eve baskın yapmışlar. Yanlış kişiyi Gözaltına alma girişiminde bulunmuşlar ve başka bir eve geçmişler. Düşünün şu tabloyu. Yani siz bir insan vurmuşsunuz. Yerde yatıyor, kanlar içinde ve orayı terk edip başka bir eve gidiyorsunuz. Ya belki yanlışlıkla vurdunuz. Bir şey demiyoruz. Şu anda olayı anlamaya çalışıyoruz. Bugün Hatay valisini aradım. Telefona çıkmıyor. Vali yardımcısını aradık. Telefonlara çıkmıyorlar. Kardeşim, daha 2 yıl önce öldürülen jandarma karakoluna sapasağlam dipdiri girdikten sonra jandarma karakolundan ölüsü çıkan Ahmet Güreşçi için adalet daha tecelli etmemişti. Hatay'daydı aynı olay. Ve bunun hesabı verilmemişti. Biz insan hakları savunucuları meşhur insanların peşinde değilizdir sadece. Garibanın, mazlumun hakkını savunmak, o kim olursa olsun bizim işimizdir arkadaşlar. Kimisi için kendi yandaşının hakkı önemlidir. Onu gündeme getirir, başkasını görmez. Bugün gördüm ki Enes Gıyas Leyla'yı çok kişi görmüyor. Türkiye medyası da görmemiş. Çok vahim bir olay olmuş ama Suriyeli diye görülmemiş anlaşılan. Değersiz bir insan nasıl olsa. Suriyeli. Defolup gitmesi gereken insanlardan birisi diye gösteriliyor Suriyeliler. Ve demek ki onun ölümü son derece basit ve üzerinde durulmaya değmez bir ölüm. Öyle mi? Yazıklar olsun diyoruz. Bu cinayet kim tarafından işlendi? Bunu soruyoruz. Hatay valisine soruyoruz. İçişleri Bakanlığı'na soruyoruz. Bu ne haldir kardeşim? Açıklama yapacak birisi yok mu ya? Açıklama yapacak birisi yok mu? Bu ne haldir ya? Allah aşkına. Daha Adana'da Elhemdani, Suriyeli 15 yaşındaki çocuğun ölümünü unutamamıştık. Biliyorsunuz yakın mesafeden, 3-5 metreden hedef alınarak vurulan bir çocuktu Hemdani. Ve olayın üstü örtülmeye çalışılmıştı. Ardından biz insan hakları savunucuları, hukukçular, barolar bu konunun üstüne gitti ve Hemdani davası açıldı ve inanılmaz örtbaslar yapıldığı tespit edildi. Allah'tan bir müfettiş, dürüst bir müfettişti ve yerelde örtülmeye çalışılan, kapatılmaya çalışılan bu cinayeti ortaya çıkardı. Ve fail ceza aldı. 25 yıl civarında bir ceza aldı. Ama bu insan hakları savunucularının gayretiyle oldu.
Yine Ahmet Güreşçi vakası. 2 yıl önce, hatta 2,5-3 yıla yaklaşıyor. 2023 Şubat'ta oldu bu olay. Ahmet Güreşçi evinden alınıp götürüldü. Jandarmada gözaltına alındı. Ne olduysa, ne yaşandıysa gencecik sapasağlam insan jandarmadan cenazesi çıktı. Ve bu olayın üstü de kapatılmaya çalışıldı. İnsan hakları savunucuları büyük gayret gösterdi. Sonunda dava açıldı. Ama bakalım davanın sonucunda ne çıkacak? Bu da önemli. Arkadaşlarımız da bunu not alsın. Bunu takip etmeyi unutmayalım. Şimdi de Enes Gıyas Leyla. Yani kardeşim niye açıklama yapmıyorsunuz? İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya niye açıklama yapmıyorsun? Böyle drone şovlarla sağda solda garibanları gözaltına almayı iyi biliyorsunuz. Çocukları, kadınları sıraya dizip garibanları gözaltına almayı çok iyi biliyorsunuz. Ya bu ne haldir ya? Bu nasıl bir şeydir ya? İnanılmaz bir olay yani. Nasıl vuruldu bu insan? Bir açıklama niye yapmıyorsunuz? Yalandan da olsa bir açıklama yapardınız. Şimdi onu da yapmıyorsunuz. Hatay Valiliği, tekrar size sesleniyorum. Bu işin peşini bırakmayacağız. Hatay Valisi telefonlarımıza çıksın. Telefonlarımızdan kaçmasın. Hatay Valisi bir açıklama yapsın. Eğer ki olay bir cinayetse bu cinayeti işleyen polisler yargılansın. Eşinin, çocukların önünde hatta yanlış eve girerek vurdukları bir insan var. O kadar becerikliler ki evi de yanlış bulmuşlar. Başka bir eve giriyorlar. Sonra ne olduysa yani başörtüsü şampiyonluğunu bırakmayan iktidar eşimin başörtüsünü giymesine fırsat verin, bir müsaade edin diyen bu kişiyi oracıkta vurmuşlar. Başka nasıl ölür? Ne yaptı bu insan yani? Allah aşkına. Ya bir açıklama yapın. Yani Türkiye medyasının çoğu görmüyor. Gazetelerde haberi bile olmuyor. Bakın kaç çocuk babası bilmiyorum. Ama kucağında bir bebek var. Ve bize bakıyorlar. Yani bu insanın hakkını, hukukunu koruyacak, savunacak birisi yok mu? En üzücü olan da Türkiye'de hakları ağır bir şekilde ihlal edilen Suriyelilerden birisi olması. Türkiye'de LGBT artı bireyler ve sığınmacılar gerçekten ağır bir şekilde hakları ihlal edilen, en dibe atılan gruplar. Gerçekten son derece zor durumdalar. Bu Suriyeli insan da Bu konuda büyük bir kurban olmuş durumda. Şimdi biz Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'na ayrı ayrı soru önergeleri verdik. Bakın şöyle gösterelim size. İçişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'na soru önergeleri verdik. Şimdi soru önergelerimizde neler sormuşuz? Yani diyoruz ki polisler kişiyi vurduktan sonra ya kardeşim yanlışlıkla veya bilerek neyse ya nasıl o evden çıkıp gidersin? En azından bir ambulans çağır. Adamı vuruyorlar, başka eve gidiyorlar. Acaba bu böyle mi gerçekten? Ne oldu? Enes herhangi bir suçtan da aranmıyormuş. Silahlı değil, çatışma içinde de değil. Bir aile babası. Yaşam hakkı çok ağır bir şekilde ihlal edilmiş durumda. Biz insan hakları savunucuları için birinci sıradadır. Yani yaşam hakkı gibi bir hak yoktur arkadaşlar. İnsanların birçok hakkı ihlal edilebilir ama o kişinin canını aldıktan sonra artık geri gelebilecek bir şey yoktur. Yani bu eve bir kere hangi bilgiyle girildi? Ya bir işi beceremiyor musunuz yani? Yani bir operasyon yapıyorsun, yanlış eve giriyorsun. Hangi istihbaratla bu eve girdin? Bunu bir soruyoruz. Yani bu yanlış eve girilmesinin sorumluları belli midir? Özel harekat timleri mi girmiştir? Bu timin operasyon planındaki görevi nedir ve ateş açma yetkisinin sınırları nasıl belirlenmiştir? Operasyon sırasında vücut kamerası kullanılmış mıdır diyoruz. Evet. Yani bakın vücut kamerası kullanılırsa ne olduğu belli olur. Nerede o kamera görüntüleri? Sayın Hatay Valisi, Sayın İçişleri Bakanı. Çok marifetlisiniz ya. Böyle şov yapmayı çok iyi bilirsiniz. Hadi bakalım. Çok böyle kamera kullanırsınız. Hadi bakalım vücut kamerası nerede? Bunlar savcılığa teslim edildi mi? Savcılık bu görüntüleri ailenin avukatlarıyla da paylaştı mı? Bakın bunlar son derece önemli sorular. İçişleri Bakanlığı tarafından bir ön inceleme, idari soruşturma veya mülkiye müfettişi görevlendirildi mi? Yani bakın Hemdani vakasında İçişleri Bakanlığı bir müfettiş görevlendirmese işin üstü kapatılıyor. Ahmet Güreş'te de Allah bilir öyle oldu.
Bir soruşturma başlatıldı mı polisler hakkında? Bunu soruyoruz. İçişleri Bakanlığı'na da Adalet Bakanlığı'na da. Aranan bir kişi olmadığı belli. Niye bir açıklama yapılmıyor? 5 gün geçmiş, bir açıklama yapılmıyor. Olayı niye kamuoyundan gizliyorsunuz? Polisler olayın ardından açığa alındı mı? Ne oldu? Yoksa yaptıkları yanına kâr mı kaldı? Son 10 yılda polis baskınlarında yanlış adrese girme, ev içi ölüm ve orantısız güç kullanımı nedeniyle kaç kişi hayatını kaybetti? Türkiye'de Suriyeli göçmenlere yönelik ayrımcı ve hedef gösterici uygulamaları güçlendireceği için bakanlığınız bu tür olaylara karşı özel bir denetim ve eğitim mekanizması kurmayı düşünmekte midir diye soruyoruz. Yani gerçekten görgü tanıkları diyor ki hiç tehdit oluşturacak bir pozisyonda değildi. Şimdi aileye ulaşmaya çalıştık, ulaşamadık. Ama çok önemsiyoruz. Bir şekilde ulaşırsak daha ayrıntılı bilgi almaya çalışacağız. Ama çok vahim bir olay. Buna benzer birçok olay yaşandı. Dilek Doğan meselesi biliyorsunuz. Eve baskın yapan polisler tarafından öldürüldü. Bir hiç yüzünden öldürüldü. Ve daha pek çok vaka var. Yani nedir bu şiddet kardeşim? Kadına yönelik şiddet gününde biz ölümleri konuşuyoruz. Polislerin yaptığı ölümleri konuşuyoruz. Belki bu olay bir erkeğe yapıldı ama dul bıraktığı bir eşi var. Yetim kalan çocukları var. Bu ne rezalettir ya. Hesap verecek birisi yok mu Allah aşkına? Bu ne keyfiliktir? Yani liyakatsız insanların eline silah verirseniz olacağı budur arkadaşlar. Liyakatsız, ne yaptığını bilmeyen, işte sonuçta insanlar ölüyor. Bakın Kocaeli'nde iş cinayetleri yaşanıyor. Bu iktidarın memurları her türlü ihmali yapıyor, beceriksizliği yapıyor. Liyakatsızlık zirve yapmış durumda arkadaşlar. Ve çok da rahatlar. Nasıl olsa bizi koruyacak birileri vardır diyorlar. İnsan hakları savunucuları bu konularla uğraşmasa da bu işlerin üstü de kapanıyor. Ama bakın İçişleri Bakanı'na da buradan söylüyoruz. Adalet Bakanı'na da söylüyoruz. Hatay Valisi'ne de söylüyoruz. Bu işin üstü kapatılmaz. Bu işin üstünün kapattırmayacağız. Peşini bıraktırmayacağız arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyelim. Yaptığımız programlar bu konuda güçlü bir kamuoyu oluşturuyor ve oluşturmaya da devam edeceğiz. ÖFG TV'yi boşuna yapmıyoruz. Bizim için bu tür olaylar son derece önemli olaylardır. Yani Durup dururken masum bir kişinin öldürülmesi, bakın video müsaitse arkadaşlarımız ekrana getirsinler. Olayı anlatan bir video var. Bu videoda da oradaki şahıslar olayı anlatıyor. Türkçe'ye çevrilmiş ve olayın ne kadar masum bir kişinin katledilmesine yönelik olduğu apaçık ortada. Evet, yani biz buna benzer polis şiddeti ile ilgili birçok vakayı takip ettik. Hemen hepsinde de işin üstü örtbas edilmeye çalışıldı. Bu standart bir şeydi. İşte yerine göre polis memurları tarafından trafikte öldürülen gençler oldu. Bakın görüntüleri görüyorsunuz. Cenaze namazı kılınıyor ve gencecik insanın evi gösteriliyor. Enes, Gıyas, Leyla bu kişi ve yakınları anlatıyor. Sabah saat 4'te güvenlik araması bahanesiyle eve giriyorlar. Tabii ki herkes yatağında uyuyor. Mahremiyete dikkat edilmesi gerekir diyerek uyarılıyor polisler ve o sırada Enes katlediliyor. İşin üzücü tarafı yani Türkiye medyasında bu olayın hiç yer bulmaması. Sosyal medyada olmasa bu olayı hiç görmeyeceğiz arkadaşlar. Yani insanların değersizliği bu kadar mı sığınmacılara yönelik vahim bir boyutta, bunu sormak istiyorum. Şimdi Türk tıbbi rapora göre şarapnel nedeniyle öldü diye yazmışlar. Şarapnel, ya ne şarapneli kardeşim? Her vakada böyle işte Diyarbakır'da Nevroz alanına girerken öldürülen Kürt gencinde de söyleniyor bu. Suriyeli Hemdani'de de söyleniyor. Efendim Ahmet Güreşçi'de de söyleniyor. Hep böyle bir yalan dolan mazeret, üstünü kapatma falan yani. Bunlara yabancı değiliz arkadaşlar. İnsan hakları savunucuları bunlara yabancı değil. Olayı anlatan kişi diyor ki dünyada hiçbir yasa insanın öldürülmesini meşru kılamaz. Çok haklı. Hiçbir şekilde. Ama burada değersiz görünen bir insan var. Yani kardeşim vurmuşsun bari ambulans çağır ya. Adam vuruyor ve diğer eve geçiyor. Aa burası yanlış evmiş diye diğer eve geçiyor. Söylenen bu, iddia edilen bu. Biz de bu iddiaları bakanlığa soruyoruz zaten. Böyle iddialar var. Ne diyorsunuz? İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı ne diyorsun bu konuda?
Evet. Değerli arkadaşlar, bugün bu konuyu işlemek istedim. Çok önemli ve takip ediyoruz. Dediğim gibi İçişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'na soru önergeleri verdik. Bizim için insan insandır. Yani Suriyeli olunca onun değeri düşmez arkadaşlar. Çok kişi kendi yandaşına, gruptaşına, cemaatine bakar ama biz böyle bakamayız. Ahmet Güreşçi olayında da böyle baktık ve olayın ortaya çıkarılmasında önemli bir yerimiz oldu. Ahmet Güreşçi'de de böyle baktık. Hiç tanımadığımız insanlar bunlar ama bunlar ağır yaşam hakkı ihlalleri. İnsan hakları açısından son derece ağır yaşam hakkı ihlalleri. Bunları biz kabul etmiyoruz. Ve en kısa sürede bir açıklama bekliyoruz. Evet, değerli arkadaşlar, bugün de bu kadar. Haftaya Salı günü tekrar birlikte olacağız. Umarım ki bu ihlaller biter. İhlaller bitmese de ihlalleri ortaya çıkaracak gücümüz, gayretimiz, çalışmamız devam eder ve mazlumların yanında olmaya devam ederiz diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.